Hayatta birçok insan sıkıntılar yaşıyor. Kimi ekonomik darlık, kimi hastalık, kimi aile içinde sorunlar, kimi ise bir başka insanla imtihan yaşıyor. Sıkıntı çekenlerse bazen şunu soruyor kendine: herkes mutluyken bu sıkıntılar neden beni buluyor? Eğer siz de böyle düşünüyorsanız bazen kendinize şu üç şeyi söyleyin. 1. Dünyada sıkıntı yaşamamak mümkün değildir. 2. Herkes mutluyken diye bir şey yok. Sıkıntı çekmeyen insan yoktur. 3. Yaşadığınız sıkıntı size öylesine rastlamış değildir. Bir dedik, dünyada sıkıntı yaşamamak mümkün değil. Çünkü burası dünya. Sıkıntı yaşanmayan bir alem var, evet. Orasının adı cennet. Buraya herkes gelir, oraya ise sadece hak edenler gidebilir. Dünyada hiç sıkıntı yaşamamayı bekliyorsan bu beklentini değiştir. Şunu da hatırla ama, dünyada hep, sürekli, her zaman, daima sıkıntı yaşamıyorsun. Mevsimler gibidir bu. Bazen nefesin daralır, bazen açılır. Ne kahkaha kalıcı ne de gözyaşları. 2. Herkes mutluyken diye bir şey yok dedik. Sıkıntı çekmeyen insan olmaz. İnsan herkesin her haline vakıf değildir. Allah Settar ismiyle bize birbirimizin hallerini örter. Günahlarımızı, ayıplarımızı da örter. Sıkıntılarımızın çoğunu da örter. Bundan dolayı biz bazı ayrıcalıklı sandığımız insanları her gün mutlu, her an keyif içinde zannederiz. Gerçek şu ki herkesin yaşadığı imtihanlar vardır. Bunlar dünya sınavında o kişiye sorulan sınav sorularıdır. Allah'ın sorularıysa standart değildir. Herkese farklı sorular sorulur. Ama şunu hep hatırlayalım ki soru sorulmayan, sınavsız olarak doğrudan cennete alınacak insan yoktur.
3. Yaşadığınız sıkıntı size öylesine, anlamsızca rastlamış değildir. Yani yaşadığınız zorluğun bir anlamı vardır. Sizin üzerinizde bir işlem yapacaktır o. Bir hedefi, bir maksadı vardır. Bakara suresi 214. ayette mealen denir ki, yoksa ey müminler, sizden önceki müminlerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden, onların yaşadıkları sıkıntıları çekmeden cennete girebileceğinizi mi sandınız? Bunun gibi Kur'an-ı Kerim'de sıkıntıları ve nedenlerini anlatan bir sürü ayet vardır. Bir araştıralım, düşünelim, kendimizi gözden geçirelim. O zaman anlamını bulabiliriz belki. Benim yaşadığım sıkıntı benden ne istiyor? Daha doğrusu şu, bana özellikle gönderdiği bu sıkıntı ile Allah benden ne istiyor? Bu sorunun cevabını aramak çok önemli. Bunu bulduğumda benim dünyam değişir. Ama Allah'ın yardımıyla bunu bulabilecek de sadece insanın kendisidir.